Şu anda Çubuk Gölü'ndeyiz. Çubukköy Bolu'ya bağlı. Görmeyeli yenilenmiş, boyanmışlar. Bunlar dizi çekimi için yapılmıştı. Harabeye dönmüştü ama yenileme çalışması olmuş. Çok da güzel olmuş bence. Birazdan yanlarına geçeceğiz. Çubuk Gölü'nün karşısındaki restorandayız şu an. Daha önce kamp yapmışlığım var ama hiç buraya gelmemiştim. Tam gölü karşıdan gören bir yer. Bakalım biraz atıştıracağız bir şeyler. Geç olduğu için kamp ya da zaten günübirlik geldik. Kendimiz mangal falan bir şey yapamıyoruz. Buraya birkaç kez geldiğimi söylemiştim tabi. Ama bu kıyıda bu kadar çok balık olduğunu beklemiyordum. Yel değirmenlerini görüyorsunuz. Hemen yanına geçeceğiz. Buraya geldiğimizde böyleydi diye bir tabela karşılıyor bizi. Eski hallerinden olan fotoğrafları, biraz harabe olan fotoğrafları özellikle koymuşlar ki yenileme çalışması olduğu belli olsun diye. Çünkü çok güzel çıkan fotoğraflar olduğunu da biliyoruz buranın. Biraz dekor değişikliği de yapılmış. Balkon ee, sökülmüş herhalde. Yel değirmenleri yenilenmiş. Biraz da renklendirilmiş farklı renklerde. Burası da biraz önce geldiğimiz Çubukköy'ün ve restoranın olduğu kısım. Piknik ve kamp alanından da gayet güzel görüntülere ulaşılabiliyor. Bu arada cüzi miktarda ücretli.